Rusya'nın müjdeyi vermesinin ardından Uzak Doğu'da gözler bilim çevrelerine kilitlendi. Çin'in geliştirdiği korona aşısında geri sayıma geçildi ve Almanya ilk aşı onayları için yıl sonunu işaret etti. Amerika ise virüsü nötralize ettiklerini duyurdu.
Aşı savaşları kızışıyor. Çare yarışında Moskova bayrağı kaptı. Pekin hemen karşı atağa geçti. Geri sayıma başladı. Koronavirüs aşısının Kasım ayından itibaren halkın kullanımına hazır olabileceğini duyurdu. Çin'in klinik deneylerin son aşamasında 4 Covid-19 aşısı bulunuyor. Bunlardan 3'ü acil durum kapsamında kritik görevlerde çalışanlara uygulanmaya başlandı. Uzak Doğu'nun konuştuğu o sözleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin baş biyogüvenlik uzmanı sarf etti. Gui Zhenwu, Çin Devlet Televizyonu'na konuştu. Çin'in geliştirdiği korona aşısının Kasım ve Aralık aylarında kullanılmak üzere raflarda olacağını söyledi. Aşılardan birini kendi üzerinde de deneyen Wu, hiçbir olumsuz yan etkisiyle karşılaşmadığını belirtti. Bunun hangi aşı olduğunu ise söylemedi.
For you and me, we were vaccinated with the same.
Almanya ise tarih verdi. Covid-19 aşısı ile ilgili ilk onayların 2020 sonu ve 2021 başlarında gelebileceği açıklandı. O kritik açıklama Aşı Çalışmaları Düzenleyici Otoritesi Paul Ehrlich Enstitüsü'nden geldi. Geliştirilen aşının birinci ve ikinci aşama klinik deneylerinin koronaya karşı etkin bir bağışıklık tepkisi oluşturduğu açıklandı. Okyanus ötesinde Pittsburgh Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çalışmalar sürüyor. Orada da sonuçlar umut verici. Virüsü nötralize etmeyi başardılar. Uzmanlar Covid-19'a sebep olan virüsü tamamen nötralize eden en küçük biyolojik molekülü izole etmeyi başardık açıklamasını yaptı. Bahsi geçen antikor parçacığı normal antikorlardan 10 kat daha küçük. Bu antikorlarsa AB8 isimli bir ilacın yapımında kullanılıyor ve bu ilacın SARS-CoV-2 ile mücadelede önemli bir rolü var.